Selam arkadaşlar, bugün sizlere bazı ücretsiz uygulamalardan bahsedeceğim. Yılbaşı yaklaşıyor, herkes aşağı yukarı kampanya yapıyor. Bir firma var, ara ara ben de böyle paylaşıyorum. Yazılım kampanyası yapıyor ama ücret istemiyor, ücretsiz paylaşıyor. Ne kar ediyor derseniz şöyle, işte size 6 aylık, 1 senelik falan böyle kodlar veriyor, uygulamayı kullanabiliyorsunuz. Yüklerken diyor ki ömür boyu sürüm almak ister misin? Sonra işte uygulamaya alışırsan falan ileride satın alabilirsin gibi. Bunun için böyle kampanyalar yapıyorlar. Ben de mesela burada da bir tane uygulama var, ondan bahsedeceğim. Böyle bir şeyden dolayı uygulamadan memnun kalmıştım. Sonra satın almayı düşündüm. Fiyatı yükselince almamıştım ama genellikle işte bu yolu izlemek için böyle ücretsiz veriyorlar. Şimdi arkadaşlar zaten dediğim gibi daha önce de bu firmanın ürünlerinden paylaşmıştım. Güzel ürünler bedava olması da tabii cazip. Toplamda 681 dolarlık hediye olarak söylemişler. Ha dersiniz ki abi direkt satış fiyatından değerlendirmemek lazım filan ama sonuçta nasıl anlatalım, böyle anlatman gerekli. Bunlar ağırlıklı olarak Windows için yazılımlar. Ha Mac'te çalışan versiyonlar var böyle içlerinden. Ya da böyle her yerde çalışan var. Mesela şöyle onu göstereyim. Şu Sticky Password var bakın. Ben bunu mesela yıllardır kullanıyorum. Herhalde 2010'un başlarında falan belki kullanmaya başlamışımdır. Yurt dışında da kullandım, burada da kullandım. Şöyle ki bunun böyle kampanyası vardı. Bir senelik ekledim. Sonra kullanınca alıştım. Şifrelerim içinde birikti. Şimdi bunu güvensiz olarak söyleyebilirsiniz ama şöyle bir durum var. Ben zaten önemsiz şifreleri biriktiriyorum. İşte X forum, Y forum vesaire. Hani çalınsa da umurumda değil onlar. İşte bazı notları ekliyordum içine. Öyle bir bölüm de var. Öyle kullandım. Hoşuma gitti. Satın alayım dedim. Sonra böyle 9 dolardı ömür boyu sürümü. Bir anda 19 oldu. Hadi indirime girsin tekrar dedim. Zaten indirimli fiyattaydı da. Sonra 19 indirimli gibi oldu. Sonra 29'a çıktı. Şu an 29.39 gibi satıyorlar. Ben de almadım öyle olunca. Öyle kaldı. Burada da mesela 39.99 olarak gösteriyor. Ama şu anda siz bundan key'i alırsanız şöyle get it now diyorsunuz. İniyor. Bunu açıyorsunuz. Bunun içinde text dosyası var. Bakın lisans diyor. Burada lisansınızı alıyorsunuz. Bunu götürüyorsunuz, kendi hesabınızda aktif ediyorsunuz. Bir senelik kullanabiliyorsunuz. Ama şöyle söyleyeyim, zaten şurada da bilgilerini veriyor bakın. Bir senelik falan diye bilgilerini veriyor. Ocağın 10'una kadar aktif etmeniz lazım. Her uygulamanın burada bilgileri var. Onları okuyacaksınız. Hem bu lisansın içinde yazar hem de burada yazıyor arkadaşlar. İkisinde de yazıyor. Onlardan okuyacaksınız. Bazıları direkt Exe'yi kurduğunuzda ücretsiz yükleniyor. Key girmenize gerek olmuyor. Ama bazılarında da böyle bilgiler var. Ha ben İngilizce bilmiyorum dersen de şöyle kopyalayacaksın. Götüreceksin, Translate'in içine yapıştıracaksın. Öyle çevirecek. Zaten çok basit şeyler yazıyor ama oldu da zorlandınız. Öyle kullanırsınız. Dediğim gibi siz bir sene kullanırsınız. Hepsi de bir sene mi bilmiyorum. Çünkü ben hepsini indirip denemedim. 15 tane uygulama var burada. Onları denemediğim için hepsinde bir şey diyemiyorum ama güzel uygulamalar. Yedekleme uygulaması var. Mesela telefon kontrol yazılımı var iOS'lar için filan. Mesela işte iTunes'tan sıkıldınız. Her zaman da iTunes'ta şöyle bir sorun oluyor. Mesela cihazı takıyorsun. Bu cihaz işte görünmüyor. Bunu sıfırlamam lazım diyor. Öyle saçma sapan işleri var. Onun için şu fonetool'u kullanabilirsin. İçinde backup filan da desteği var. Onların hepsine destek veriyor. Anywiever yazılımı var. Mesela bu da uzaktan kontrol için filan kullanılabiliyor. Ben mesela bunu hem mobile hem de PC'ye kurup böyle kullanıyordum. Bu da kullanışlı yazılım. Yani zaten böyle en baba yazılımlarını en üste koymuşlar. Şu yedekleme yazılımı birçok kişi kullanıyordur bunu.
Bunları alın. Elinizin altında dursun ya, bir şey kaybetmeyeceksiniz, bedava. Ben de bir şey kazanmıyorum yani, Kaan bir şey kazanır almayayım falan diyorsanız ben de bir şey kazanmıyorum yani. Hamallığını yapıyorum ama ne olacak? Genel izleyici bir şeyler alsın yani. Sticky Password'den zaten bahsetmiştim. Burada işte kurtarma yazılımı var. Partition'ları ayırma yazılımı var. Optimizasyon yazılımları var. Silme yazılımı vesaire hepsi bunun içinde bulunuyor arkadaşlar. Buradan Malware Hunter mesela ya da işte YouTube'dan video indirmek için bir uygulama, ekran kayıt uygulaması. Şu Recmaster'ı hemen indirin derim çünkü bu çok çabuk doluyor arkadaşlar. Ben geçen sefer mesela bunu alamamıştım. Ben bunu istiyordum çünkü bu hem PAL hem NTSC kayıt filan destekliyor. Hoşuma giden bir uygulama. Bunu alayım dedim. Geçen sefer dediğim gibi ben de alamadım. Bunları kaçırmayın derim. Böyle arkadaşlar uygulamalara şöyle tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra buradan inmesini takip ediyorsunuz. Hepsini böyle indirin. Şöyle get it now diyorsunuz. Bakın bu da iniyor. Muhtemelen belki çoklu indirmeyi desteklemiyor olabilir. Bu şekilde arkadaşlar uygulamaları indireceksiniz. İçinden lisanslar alırsınız. Belki hata verenler falan olabilir. Onları bir tekrar denersiniz. Lisansların süresi bitebilir. Belki adetli lisanslar falan vardır içinde. Onları tekrar denersiniz. Olmadı olmadı. Yapacak bir şey yok. Alabildiğinizi alırsınız. Ben de bunu duyurmak istedim sizlere. Bu şekilde dediğim gibi indireceksiniz. Sonra içinde zaten lisans oluyor ya da lisans yoksa direkt kurulum yapıyorsunuz. Bakın bunda da lisans var. Bu da bir yıllıkmış. Kuruyorsunuz. Lisansı kopyalıyorsunuz. Mesela bunu kuralım. Hani göstermek için böyle bir şey yapalım. Şuradan nereye kuracaksanız filan seçersiniz. Türkçe bir de o da güzel. Çoğu uygulaması Türkçe destekliyor. Ben dediğim gibi şimdi hepsini hatırlamıyorum ama çoğu destekliyor. Ben de zaten birçoğu da kuruluydu. Bakın burada mesela aktivasyon tarihi değişik. Bu ayın sonuna kadar diyor, yani ocağa kadar aktive etmeniz gerekiyor. Onlara filan dikkat edin. Yani indirdim kenara koydum yapmayın. Bence indirdiğiniz gibi aktivasyonu yapın. Çünkü bazılarında sayı sınırı var. Atıyorum 500 kişide, 1000 kişide ya da ne bileyim 50.000 kişide filan sınır var. O zaman patlıyorsunuz. Şimdi şu tiki kaldıralım, açalım. Ben de mesela bakın Key şu anda aktif oldu çünkü şeyden dolayı ben daha önceki kampanyada bu key'i aktif etmiştim. O yüzden yükselt derse ömür boyu sürümünü yükseltecek. Ama şöyle söyleyeyim, burada zaten size key girme alanı çıkartıyor. Mesela bak güncelleme lisans kodu diyor. Buradan girelim. Bunu yeni gördüm ben de. Etkinleştir diyelim. Eski lisansımı güncellemiş oldum. Yani atıyorum işte benimki Şubat'ta bitecekse şimdi Aralık'a kadar uzamış oldu. Buradan ömür boyu sürme uzat vesaire gibi size söylediğim şeyleri yapıyor. Hani indirimli vesaire. Hani bunları yaparsın yapmazsın sana kalmış. Ücretsizini bir yükle. Hani gerisi sende. Benim önerebileceğim mesela şöyle söyleyeyim. Şu üçünü zaten bir kere kesin alın derim. Sticky Password elinizin altında bulunsun. Hani güvensizdir ben kullanmam derseniz de siz bilirsiniz. En azından aktivasyon hesabınıza yapın dursun derim. Bunları da bence alın.
Burada Wise Care'ı alın derim. WinOptimizer da güzel aslında ama bunun yeni versiyonları falan çıktı. Bunu alır mısınız bilmiyorum. Şu uygulamayı çok kullanmadım. Siz bilirsiniz. Buradan da mesela illa alacağınız şurada Recmaster'ı alın derim. Onun dışında diğerlerini de hepsini alabilirsiniz. Yani bedava sonuçta ne olacak? Evet arkadaşlar, bugün sizlere ücretsiz uygulamalardan bahsettim. Bunları indirin, elinizin altında bulunsun. Şöyle bir durum var, dediğim gibi lisansları saklamayın. Hemen aktivasyonunuzu yapın. Süreleri zaten orada yazıyor. Hepsinde bakarsınız ama o sürenin sonuna kadar beklemeyin. Bir unutma olabilir ya da işte kodlar bitebilir dediğim gibi. Bunları çok çok tekrar ettim ama hani kaçırmanızı da istemem. Onun dışında söylediğim uygulamaları öncelikli olarak diğerlerini de hani keyfinize kalmış yüklerseniz ileride ihtiyacınız olduğunda para vermezsiniz ve kullanırsınız. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Kendinize dikkat edin. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.